Selam gençler, ben Çağrı ve bugün sizlerle F-Skins'teyiz. F-Skins'te 1035 dolar bakiyemiz var ve bunu katlamaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce eğer siz de F-Skins'te oynayıp katlamak istiyorsanız buradan use code kısmına tıklayıp buradan K-code yerine promo koda girip buraya büyük harflerle Ziggy yazıp onaylamak ya da apply derseniz kanka %10 yatırım bonus alırsınız, haberiniz olsun. Eğer yatıracağınız 1000 dolarda ekstra 100 dolar, 100 dolarda 10 dolar, 10 dolarda ekstra 1 dolar. Yani bu mantıkla ilerlerseniz zaten alacağınız ekstra parayı da hesaplayabilirsiniz. Haberiniz olsun. 1035 dolarımız var. Bunu deneyeceğiz katlamayı. Ben buranın daha çok kasalarını seviyorum. Kasa ve yükseltmeyle gideceğiz bugün. Çok kasa savaşı yapmayı düşünmüyorum. Son videoya katlamıştık zaten. Buradan direkt Color Miracle event ile başlayalım. Color Miracle bugün gerçi bir video çekiyordum meğer. Pembe seçtim. 10 direkt satın aldım. Onu anlatayım. Bir video çekiyordum. Sesi de fazla, onu da kısacağım. Dur kısıp ondan sonra anlatacağım hepsini. Pembe geldiği kadar bedava şey alacağız bu arada. İtem alacağız da pembe bir tane geldi lan. Allah iki tane geldi tam Spider Lily ile beraber. Tamamdır, bir saniye sesi kısıp geliyorum. Evet, sesi kıstım geldim. Az önce iki tane pembe çıktığı için iki tane de bedava böyle kazandık gördüğünüz gibi. Bununla da moru seçeceğim. Fark etmiyor gerçi. Burada kaç tane, iki tane de mor çıksa iki tane bedava vermeyecek. Tek seferlik bir şey o. Ne var? Mor çıktı bu arada biri. En azından bir tane bedava kazanabilirdik ama vermiyor dediğim gibi. Bu ara birazcık yoğunum. O yüzden videolar birazcık aksamıyor gerçi. Gayet yeterince iyi atıyorum ama olsun, aksarsa diye söylüyorum size. Burada Unlock Your Summer Luck eventi var. Event'e tıkladım. Burada deposit attıkça jeton kazanabiliyorsun. Benim 85 jetonum var. Buradan 85'in hepsini kullandım. Cilt oluştur dedim ve karşına 2 dolarlık bir item attı. Bunu da saldım. Etkinlik mağazasında da bu şekilde harcayabilirsiniz. Buradan skin alabilirsiniz, kasa alabilirsiniz falan filan. Şimdi kasalara gelelim. Biraz açılım yapacağız. Direkt kanka bak bak bak. Direkt 10 tane açarak başlıyorum. 690 dolar. Umarım güzel bir şey vururuz. Vuramazsak 300 dolarla yapmış olacağız. Hadi oğlum. Hadi güzel bir şey ya. Lord Bayonet de orada dur. Abi Asimov'a düştü. Of, BS falandır. Kanka hipnotik FN olması iyi. Oo, kar. Severim. Şimdi itemlerimize bir bakalım. Ha, OA FT'ymiş bu arada bu. Tamam, şu ilk şeyi boş ver. Şurayı da boş ver. Şurayı bir atalım. Tek sayfa, tamam. 100 dolar. Hadi 150 olsun. Bu 150 doları bir 500 dolara deneyelim. Flip Knife Doppler varmış. Hadi oğlum inşallah gelir. Lütfen gelsin. Lütfen gelsin. Hadi. Aha geldi. Bir de bir başladık. Flip Knife Doppler vurduk beyler gördüğünüz gibi. Bunu satacağım. Hatta tüm envanterimi satacağım. Burada hala toplu satım hala yok. Adminlerin çok umurunda değil gibi. Gördüğünüz gibi bug oluyor böyle arada. Ve yani keşke toplu satım getirseler. Asimov'u satamadım. Ve 1500 dolarımız oldu bile direkt abi. Gördüğünüz gibi kasalar katlatıyor yani burada. Sadece kasadan değil şeyden de katladık. Burada Stunning Source 2 bunu açacağım 10 tane. 410 dolara. Hadi beyler. Hadi umarım güzel bir şey gelir. Burada ben var mıyım? Yokum. Olsun. Belki şimdi bıçak çıkarıp oraya zınk diye oturmak var.
Navaja, Printstream, Asimov şeyler, Electric Eye, Kartel MV güzel olabilir. StatTrak çünkü. 361 dolar. Çok kötü ya. Çok zor ya. Vallahi çok zor. Zınk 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 zınk. 361 dolar. Bunu da bir 700 dolara bir Blue Phosphor'a deneyelim kanka. Hadi. Geldi bu arada. Gelişini anlıyorsun böyle. Aynen öyle. Bir de Blue Phosphor vurduk. Yavaş dönerse genelde geliyor. Hızlı dönerse gelmiyor. Bunu da sattık ve 1800 dolara çıktık neredeyse. 1740 dolar. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Bu arada burada çoklu kasalar var. Yani bu multi cases diye geçiyor. Şu anda site niyeyse çok Türkçe bende. Çoklu şöyle zınk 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 açabiliyorsunuz. Tanesi 30 dolardan açtık. Bok gibi geldi. Ya da bunları yenileyebiliyorsunuz. Ya da tek gösterim deyip bir tanesini seçip tüm itemlerin nerede ne olduğunu da görebiliyorsunuz. Bu şekilde haberiniz olsun. Şimdi bir tane savaş atalım. Ama savaştan önce ben diyorum ki Stunning Sword'dan bir beşli daha bir zınklatalım. 200 dolar. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum bir bıçak ya. Şuradan stiletto mistiletto. Şuraya bir çıkalım. Bir şeklimiz olsun. Talonda durmaz. Hellfire. Black Lemonade. Go Snack Attack. Tamam, bura baya kötü. Hellfire iyi olabilir bu arada. FN çünkü. Yani 186. Bakalım bunu da deneyelim. Buradaki her şeyi de zınk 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 bastım. 241. Bunu da 600'e bir deneyelim. Bir tane daha Blue Phosphor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gelmedi. Bu gelmedi. Gördüğünüz gibi çok hızlı döndü ve gelmedi. Aynen öyle. Hadi bir de kasa savaşı yapalım. Şöyle. Şu an çok enerjik değilim maalesef. Bir taşınma işlerim inşallah olur ve ondan sonra full enerjiye devam ederiz. Buraya bu kadar kasa yeter çünkü burada hala bot yok mesela. Yani siteye keşke şöyle bot mod bir şeyler getirseler de ben de övsem daha ekstra ekstra. Site çok yani kötü bir site değil zaten ama hani kanka yani toplu satım getir mesela, ne zararın olur ki, anladın mı? Bot geliyor bu şekilde ya, bot kendi kendine geliyor. Botu biz eklemiyoruz. Bu bot yani, bu herhangi biri değil. Hadi oğlum. Hadi oğlum, umarım güzel bir şey. Snack Attack çok kötü. 17 dolarla başladı. Kötü. NT diyelim. NT. Daha başlangıçtayız. Hadi oğlum. Point dizileri daha mı ucuz? Asimov 40 dolar. Hadi kanka, let's go. Fukan Long kasası mıydı bu? Değildi lan, Fukan Long en pahalısı. Dur lan, açabiliyorsak bir tane iki tane onunla açalım ya. Hadi oğlum, Wildfire daha pahalı. Çok güzel, öne geçtik. Çok güzel oldu Wildfire. Hadi sondan birinci kası. Güzel bir shot. O Printstream StatTrak geldi. Kurtardı vallahi bizi. 30 dolar aramızda. Abi o aldı. Abi o aldı ya. O aldı ya. Aha, alacağım şimdi. Ben diyorum ki Fukan Long açalım. Tamam mı? Burada öyle bir kasa vardı benim bildiğim kadarıyla. İn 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 in. Nerede o? Heh. Bak bundan iki tane açtık. Hem cebimize para bıraktık hem de buradan çıkanlara upgrade bastık. Bakalım burada var mıyız? Yokuz. Bayağıdır açmıyorum zaten. Fskins kendi mi çıkarmış? Anladım. Deagle Blaze. PN Deagle Blaze ve Skeleton Knife Case Hardened Battle Scarred. 1600 dolar vardır buranın. Ben diyeyim.
Bendiğim var. Aynen var kanka. 1100 aga ben tüm her şeyimi basacağım. Batarsak batacağız. Batmazsak çıkacağız. Hadi oğlum. Sitedeki en pahalı item ve gelmedi. Evet. En sonunda batmış olduk beyler. Neyse buraya kadar iyi ilerledik. Yine de iyi ilerledim diyelim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Discord'un açıklama kısmına gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.